Merhabalar. Hızlı bir şekilde şöyle iki bin yirmi yılında inşaat sektöründe neler oldu? Biraz bunu özetleyelim. iki bin yirmi bir yılında inşaat sektöründe neler olabilir? Biraz da bunların üzerinden konuşalım. Sektördeki oluşan fırsatlar, tehditler neler? Bunları biraz masaya yatıralım. Sonra da iki bin yirmi bir yılı için ne tür planlar yapabiliriz üzerinden konuşabiliriz. Öncelikli olarak Türkiye'de iki bin yirmi yılı iyi başladı. Birinci çeyrekte yüzde sekiz büyüme gerçekleşti. Fakat Mart ayından itibaren ülkemizde e, artmaya başlayan virüs vakaları pandemi nedeniyle yüzde sekizlik bir küçülme oldu ikinci çeyrekte. Fakat ikinci çeyreğin bitiminde alınan bazı tedbirler, ekonomik tedbirler işe yaradı. Özellikle konut piyasasındaki faiz indirimi nedeniyle hem birinci eldeki stokların eritilmesi hem de ikinci elde inanılmaz bir hareketlilik oldu ve özellikle inşaat sektörü yüzde on yedi nokta birlik bir büyüme sağladı. Son çeyrekte de yine büyüme eğrisiyle iki bin yirmi yılını kapatacağını söylemek mümkün. bir buçuk milyona yakın konut satışı gerçekleştirildi. Bunun yaklaşık bir milyonun üzerinde ikinci el piyasası oluştururken beş yüz bine yakını da yine ilk birinci el konut satışıyla karşımıza çıktı. Burada ağırlıklı olarak ikinci el konut satışının inşaat sektöründe iki bin yirmide özellikle Haziran'dan itibaren başlayan perakende sektöründeki hızı birçok üreticiyi zora da soktu. Üretim kapasiteleri ve mevcut stoklarının hazırlıksız olması nedeniyle artık birçok ürün grubunda üreticiler terminli bir sürece girmeye başladı. Müşterilerine termin vererek üretim planı ve programı yapmaya başladılar. Pandemi nedeniyle ağırlıklı olarak yurt dışından gelen ham maddelerdeki gecikmeler özellikle üretim süreçlerini sekteye uğratmaya başlarken yine terminli söylemler gün geçtikçe süreleri uzamaya başladı. Artan taleple birlikte hazırlıksız yakalanan yurt içindeki üreticilerimiz maalesef bazı ürünler için yok satmaya başladı. Pandemi süreciyle birlikte karşımıza çıkan diğer önemli bir detay da iki bin yirmi yılında şu oldu. Çin'in özellikle pandeminin başlangıç noktası olması nedeniyle bir anda ihracatında yakın bölge pazarımız olan Avrupa pazarı ya da işte Orta Doğu, Afrika pazarlarına hızlı bir şekilde erişimi mümkün olmadı. Doğal olarak buralardaki e, talepler ülkemize doğru güçlü olunan alanlarda artmaya başladı. Ağırlıklı olarak bazı kalemlerde iki bin yirmi yılında ihracatımız artmaya başladı. Örneğin e, alçı sektöründe bu oran yüzde yirmi bir nokta dokuz olurken çimento, çimento sektöründe yüzde yirmi beş nokta altı gibi bir ihracat artışı karşımıza çıkmış durumda. Ahşapta yüzde on altı, seramik pazarında yüzde on altı nokta altı, yine e, prefabrik yapılarda yüzde yirmi altı nokta dokuz gibi e, ciddi bir ihracat artışı söz konusu oldu. Pandemide birçok ülke sınır kapılarını kapatmış olmasına rağmen iki bin on dokuzda yaklaşık on dokuz milyar altı yüz elli milyon olan inşaat sektöründeki e, ihracat limitimiz iki bin yirmi yılında pandeminin olumsuzluklarına rağmen on dokuz milyar seviyesinde kapattı. Yaklaşık yüzde üç nokta üçlük bir küçülme var ama ağırlıklı olarak baktığımızda birçok ürün grubu ihracat potansiyelini artırmış durumda. Ee, özellikle gerileyen rakamlara baktığımızda işte çeliğin ya da elektrik aksamlarının azalmaya başladığını görmek iki bin yirmi yılında özellikle iki bin yirmi bir yılı için yeni projelerin azalacağını işaret etmekte. O nedenle iki bin yirmi bir yılı içinde neler olacağını konuşurken bu detaylara da değinmekte fayda olacak. iki bin yirmi yılındaki önemli sıkıntılardan bir tanesi tehditler noktasında karşımıza şu çıktı. E, alınan birçok ekonomiyi canlandırmak için tedbir alındı. Bu tedbirler içerisinde e, belirli bir süre altı ay ya da bir yıl geri ödemesiz kredi imkanları sağlanmıştı. E, bu kredi imkanlarına bakıldığı zaman yaklaşık yüzde on yedi nokta yedisinin geri ödenemediği görünmekte. Bu sektör için bir risk oluşturmakta. Diğer taraftan e, müteahhit grubuyla yapılan çalışmalara bakıldığında iki bin yirmideki en önemli problemlerden bir tanesinin finansal e, sorunlar olduğunu ortaya koymakta. Yaklaşık yüzde otuzluk bir e, pay elde etmesi iki bin yirmi bir yılında e, finansal problemlerin karşımızda olabileceğine işaret etti. Peki e, iki bin yirmi bir yılındaki e, değerlendirmemize geçecek olursak iki bin yirmi bir yılında e, bizi bekleyen sektörümüzdeki en önemli tehditler neler? Biraz kısaca bu başlıklara hemen değinmek istiyorum. Kredi yükünün fazla olması ve geri ödemedeki bu problemler iki bin yirmi bir yılında kendini hissettirebilir. Bu sektör açısından özellikle nakit döngüsü problemi yaşatabilecek bir detay. Buna dikkat etmek lazım. Özellikle Aralık ayından itibaren Kasım-Aralık periyodundaki süreçte Merkez Bankası'nın faiz oranlarının artırmasıyla birlikte finansal gider yükünün artması da yine inşaat sektöründe krediyle hareket eden birçok firmanın zorlanabileceğini ve finansal giderlerinin artacağı yönünde işaret vermekte. Pandeminin belirsizliği önemli bir problem. Çünkü e, mutasyonlu pandemi e, ne olacak? Aşı buna bir detay olarak çözüm sunuyor mu? Bunu zaman gösterecek. E, mutasyonlu e, Covid vakalarının sayıları dünya genelinde artmaya başlarsa yine iki bin yirminin ikinci çeyreğinde yaşadığımız bu kapanma sürecini tekrar yaşamamız söz konusu olabilir. Bu da sektörün bir anda yine küçülme eğrisine girebileceğine işaret eden bir tehdit olarak karşımızda duruyor. Diğer taraftan satın alma gücünün düşmeye başlaması en önemli tehditlerden bir tanesi. Çünkü yurt içinde özellikle fiyatların yükselmesi, ithalata bağlı olarak gelen ham maddelerin hem fiyatlarının hem navlun bedellerinin büyük oranda artması içeride fiyatların yükselmesine neden olmakta. Bu da alım gücünü düşürmekte. Bu nedenle talebin ciddi anlamda azalması sektörel durgunluğa bir tehdit oluşturabilir. Bunun da iyi izlenmesi gerekir. Diğer taraftan sürekli fiyat artışlarının oluyor olması. Bunda iki ana etmen var. Özellikle ara mamullerde yurt dışından gelen ham maddelerin hem navlun hem fiyatlarının artıyor olması doğal olarak üreticilerin de fiyatlarını artırma yönünde bir eğilim göstermekte. Diğer taraftan yurt içindeki büyük olasılıkla kendi kaynaklarımızla yapılan üretimlerde de ihracat pastasının artması nedeniyle oradaki fiyat artışlarının doğal olarak yurt içine de yansıması nihai müşterilerin fiyatları daha pahalı görmesine neden olmakta. Bu da yine önemli bir tehdit. Diğer taraftan sektör açısından baktığımızda aslında bir zorunluluk olarak doğru olmasına rağmen düşen vadelerin her aşamada, yani üretici, satıcı ve müşteri nezdinde dengeli dağılmaması nedeninden dolayı bir tehdit söz konusu olabilir. Özellikle müteahhit gruplarının uzun vadeli satın alma yapma istekleri, buna karşılık da üreticilerin düşük vadeleri öne sürmeleri bir olumsuzluk yaratabilir. Sektörde en önemli tehditlerden bir tanesi de bu vade süreci karşımıza çıkabilir. Peki önümüzde iki bin yirmi bir yılında ne tür fırsatlar var? Biraz da bunlardan bahsedelim. Özellikle kentsel dönüşüm için alınan bir K D V indirimi kararı vardı. Bu son derece yerinde olan bir karar. Türkiye'de yaklaşık altı buçuk milyon civarında kentsel dönüşüm bekleyen yapımız mevcut. Bunun tabii ki bir yılda bitirilmesi çok mümkün değil ama ivedi olarak Deprem bölgelerinde hızlı bir kentsel dönüşüme ve yerinde kentsel dönüşüme imkan sağlayan bu karar önemli. Bu kararın sadece biraz daha geliştirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. E, nihai olarak verilen kredi limitinin biraz artırılması, mümkünse bunun bir yıl e, ötelenme e, yoluyla, yani bir yıl ödemesiz şekilde e, tüketicilere verilmesi yerinde kentsel dönüşümün hızlanmasına katkı sağlayacaktır. Burada özellikle mevcut payın e, ya da mevcut katın bir buçuk katı fazla e, bir opsiyonun da tanınmış olması müteahhitlerin de kentsel dönüşüme destek vereceği anlamına gelebilir. Bunun için burada vadenin ve düşük faiz oranlarının gündeme gelmesi özellikle kentsel dönüşüme hızlı bir giriş yaptırtabilir. Bu düzenlemelerin de ileride olabileceğini tahmin edebiliyoruz. Bunlar sektör için önemli fırsatlar. Diğer taraftan önemli fırsatlardan bir tanesi özellikle su yalıtım pazarı için alınan bir e, olumlu bir karar var. iki bin metrekare üzerindeki parsellere yapılacak yapılarda yurt genelinde yağmur sularını e, mutlaka muhafaza edebilecekleri bir e, yalıtım, tank, havuz ya da benzeri uygulamalarla yağmur sularının depolanması yönetmeliği çıktı. E, bunu örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi bin metrekare ve üzeri şeklinde bir karar alarak e, destekledi. iki bin metrekarenin altındaki kararlar ise yerel yönetimlere bırakıldı. Bu da şu anlama geliyor. Artık iki bin metrekare üzeri parsellerde ilave olarak bir yalıtım alanı daha çıkmakta. Yağmur sularının depolanması konusunda da önemli bir pazar hareketliliği söz konusu olabilir. Bunun uzun vadede özellikle su yalıtım pazarına katkı sağlayacağını söylemek mümkün. Diğer taraftan fırsatlara baktığımız zaman e, halihazırda özellikle ikinci el sat-, konut satışlarının devam edeceğini ve bunun da yenileme pazarı için e, yine bizim e, ağırlıklı olarak üçüncü çeyrek itibariyle gözlemlemeye başladığımız o büyüme trendini sağlayan yapının devam etmesi için tahminime göre e, özellikle Merkez Bankası'nın sıkı para politikasındaki gevşeme ya da faizlerdeki olası bir faiz indirimi söz konusu olduğunda, ki bu benim tahminime göre üçüncü çeyreğin başına tekabül edebilir. üçüncü çeyreğin başından itibaren yine bir e, kamu bankaları aracılığıyla e, konut kredilerinde düşük faiz imkanı tanınarak sektörün hareketlenmesini sağlanabilir. Zira biliyorsunuz yaklaşık iki yüz elli tane alt sektörü etkileyen inşaat sektöründe istihdam oranına baktığımız zaman bu rakam altı nokta dörde inmiş olsa da e, yeri geldiğinde bu rakamların sekizleri dokuzlara yaklaştığını biliyoruz.
O nedenle e, istihdamla ilgili destek paketlerinin inşaat sektörünün de içerisinde olacağı şekilde e, açıklanması ve aynı zamanda yine bir kredi ile ilgili iyileştirme, kamu bankaları aracılığıyla konut alımlarını hızlandırabilecek kredi yapılanması önemli fırsatlar olarak karşımıza çıkabilir. Ee, özellikle iki bin yirmi bir yılında e, dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi şu, e, kredile, kredi limitlerinin artması ve kredi ödemelerindeki geri dönüşlerin biraz zayıf geçiyor olması, yüzde on yedi nokta yedilik ödeme probleminin olması en önemli risk olarak karşımızda duruyor. iki bin yirmi bir yılındaki en önemli fırsatlardan bir tanesi de şu. Özellikle üreticiler kanalında ihracat payının artmasıyla birlikte Çin'in devreye girecek olan, e, muhtemelen iki bin yirmi ikiden sonra iki bin yirmi üç yılında anca devreye girebilir. Bu süreye kadar, e, yatırımlarını yapıp yakın özellikle Avrupa pazarı, Orta Doğu ve Afrika pazarında, e, ciddi bir pasta elde etmek mümkün. Ama bunun için de, e, hızlı bir şekilde kapasitelerin artırılması gerekiyor. Kapasite artırımı olmadan mevcut kapasiteyle ihracat ağırlıklı gidecek olan firmaların yurt içindeki müşterilerini kaybetmesi, iki bin yirmi üç yılında da Çin'in tekrar sahalara geri dönmesiyle birlikte, e, zorlanabileceğimiz bir süreç yaşanabilir. E, şu an için ihracat bizim için cazip bir nokta olabilir. Fakat yurt içindeki, e, müşterilerin ve nihai kullanıcıların da unutulmaması gerektiğini hatırlatmakta fayda var. Dengeli bir gidişatın olması, e, sektördeki firmaların birçoğunun kazancı olarak karşımıza çıkabilir. Önemli bir uyarı olarak şunu söyleyebiliriz. E, birkaç yıl içerisinde, e, büyüyecek olan ihracat pazarında yer almak için kapasitelerin artırılması, lojistik anlamda yakınlık üslerinin değerlendirilmesi gerekir. Bunun için, e, yatırım yapma kararı alan kişilerin, üreticilerin mutlaka ağırlıklı olarak öz sermaye gücüyle bu kararları alması önemli olacaktır. Aksi takdirde bir kredi borcu gibi benzeri süreçle karşı karşıya kaldığımızda en önemli tehditlerden bir tanesi iki bin yirmi yılında ortaya çıkan bu pandemiyle birlikte yine mutasyonlu bir pandemi süreci de karşımıza çıkarsa özellikle krediyle yatırım yapmaya çalışan firmaların ciddi zorluklar yaşayabileceğini söylemek mümkün. Bunun için lütfen ölçülü, dengeli bir büyüme trendi sağlamak için özellikle finansal giderlerin düşürülmesi, kredi borçlarının mutlaka dengelenmesi, pazar analizinin çok iyi yapılması, özellikle ihracatla yurt içi satış dengesinin de e, tutturulmasında fayda var diye söyleyebiliriz. iki bin yirmi bir yılı özellikle e, kamunun yatırımlarının devam etmesi gerekliliğini ortaya çıkarıyor.
Kamu yatırımlarının devam etmesi inşaat sektörü için önemli. Bu arada ihracatların dediğim gibi artışı artıyor olması içeride fiyatların artmasını zorlaş artmasına neden olduğu için satın alma gücünün düşmesine neden oluyor. Bu dengelerin iyi bir şekilde kurulması gerekir. Bu dengeler iyi bir şekilde kurulursa ben iki bin yirmi bir yılında inşaat sektörünün çok rahat bir büyüme eğrisine gireceğini, yine ekonomik olarak dünyada iki bin yirmi bir yılı için beş nokta birlik bir iyi bir büyüme rakamının ülkemizde de yine iyi bir büyüme rakamıyla özellikle inşaat sektörünün biraz desteklenmesiyle bu rakamların çok çok üzerinde olacağını söylemek mümkün olabilir. Umarım iki bin yirmi bir yılı sektörümüz için hayırlı olur. Hepinize iyi günler, kolaylıklar diliyorum. Bol kazancınız olsun.